Bugün sizlerle beraber hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabletimdeki uygulamayı göstereceğim. Bakın ekran fotoğrafımı değiştirdim. Mobile video çektiğim uygulama, videolarımı ayarladığım uygulama ise Kim K uygulaması diyorum ben bunu normalde ama adı farklı. Böyle bir uygulama Zoom ders için. Google videosu var. E-okul dersi var. Okulda karnelerimize bakmak için yani canlı dersler falan. Burada böyle falan var işte, bakarsınız siz durdurup istediğiniz. Zaten Play Store her zaman var. Ekran fotoğrafımdaki fotoğrafı bundan düzenledim. Görüyorsunuz kulakları aynı. Yani düzenleyebiliyorsunuz. Saç da yapabiliyorsunuz. Ben saçları sevmedim. Şimdi oyunlara geçtik. Oyunum biraz az. Çünkü bazı oyunlarımı siliyorum kasmasın diye arkadaşlar video çekerken. Gacha Life, sonra Minecraft hileli attım, gerçek Minecraft'ı. Bu oyun. Ondan sonra Gacha Culaf, ondan sonra Roblox. Roblox her zaman oynuyorum. İsterseniz bir oyunuma gireyim şimdiden. Mesela Gacha Life. Gacha Life'ye girerken ben sesi kısıyorum arkadaşlar. Çünkü Gacha Life'nin sesi çok fazla. O yüzden ses kısmınızı öneririm. Ses kısmı bu oyun ister çok güzel olur bence. Bu oyun çok güzel bir oyun. Şimdi sizlerle böyle havalı bir karakter yapmaya çalışalım. Sonra bırakırız. Kaç hafta videolar çekemiyorum arkadaşlar. İnternet de çekemiyorum. Çünkü internet çok kasıyor. Video çekemiyorum. Video çekerken kasıyor böyle. Video sürekli kanıyor. Sonra falan falan öyle. Bir şey var. Onu yüklemiş. Onu da videolar böyle ayarlanıyor mu? Ben onu yüklemeyeceğim. Dilerseniz yani K uygulamasına, benim K uygulaması tutu'yu yükleyebilirim. Sonra K uygulamasını tekrar yüklerim. Sıkıntı çıkmaz. Arkadaşlar en son bu saçların hepsi böyle ama çok kötü oluyor. O yüzden saçımı önce bir değiştireceğim. Bu sefer erkek karakter yapacağım. Çünkü ya beni takip edenlerin bazı kişiler erkektir eminim ki ve de çoğu kişi. O yüzden şimdi erkek yapacağım. Zaten ben çok kız yaptım. Erkek yapmaya hakkım var. Erkeklere biraz saygı verelim değil mi? Evet, hadi bakalım.
Bakalım, bakalım. Ya ne bileyim. Bu çok havalı bir erkeksi. Bu da çok bebek gibi ya. Bulamıyorum. Tam yapmadığım için arkadaşlar kötü olabiliyor. Bence bu güzel. Şimdi erkek saçı lazım. Bu saçlı bu bence tam bir erkek saçı oldu ama gözlerini kapatıyor yarısını. O yüzden sevmedim. Bu neredeyse tamamını kapatıyormuş gibi. Bu da yani bu zaten gözlerini kapatıyor. Arıyorum şu an arkadaşlar. Erkek kaşları biraz zor bulunanlardan, ne bileyim. Erkek yaparken ben zorlanıyorum. Tabii erkekler kendilerini yaparken zorlanmazlar eminim ki. Bence bu uygun. Arkadaşlar şöyle bir şey ekleyebilirim ya da eklemeyeyim hiçbirini. Oldu. Saç rengi kahverengi olsun. Kahverengi. Şu ise bunu kahverengi koyayım olsun. Bu ise böyle bir açık kahverengi olsun. Nasıl buldunuz? Açık kahverengi bence pek hoş olmuyor. Kahverengi. Evet, bence böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, şimdi gözlere geçtik. Bu gözü çok seviyorum ama bize erkek gözü lazım. Göz bulması zor, erkek gözü bulması, ama bütün gözlerden var yani, ne bileyim. Tatlı bir göz eklemezsek mesela bunun gibi bu kız gözü. Bu güzel. Buna da şöyle bir şey yapalım. Bence arkadaşlar bu olur. Ne dersiniz? Evet. Böyle gülümsemesine hoşlanmadım. Böyle dursun. Bu da çok komik oldu. Gülüyormuş gibi bu da bu. Bu da çok kötü böyle. Çok sinirli. Şimdi konuşuyormuş gibi yapmak istemiyorum. Böyle gülümsüyormuş gibi. Karakterlerin yaşadığı acıyı anlayamazsınız. Arkadaşlar şuna bakın. Kaşlarını oynatıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Böyle güzel. Burnuna bunu takabiliriz. Ağzı biraz şöyle mi? Böyle olsun. Vampir olmasın. Şimdi bunu kahverengi ve siyah yapmayı düşünüyorum.
Ya. Bence onu da arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? <laughs> Kıyafeti çok komik durmadı ama neyse. Bu olur. Erkek kıyafetini bulmakta o kadar şey yapmıyorum ben arkadaşlar. Direkt seçiyorum. Düşünün. Bence bu olur. Ama kıyafetiyle olmadı. O yüzden bence koymasak daha iyi diyecektim ki koydum yanlışlıkla arkadaşlar. Arkadaşlar evet koydum yanlışlıkla. Şimdi şunu yapmaya başlayalım. Kırmızı olsun. Bu biraz şöyle bir kırmızı olsun. Ne dersiniz? Yani pantolon böyle havalı bir şey olsun istiyorum. Havalarda uçuyor. <laughs> Pantolon sanki havalarda uçacak ya, ben de. Salak gibi. Topuklu ayakkabı giyen erkek mi olurmuş? Allah Allah. Oluyormuş demek ki arkadaşlar. Demek ki oluyormuş. Bu nasıl? Bence bu. Bu da olmadı. Arkadaşlar burada istediğiniz karakteri yorumlarda lütfen yazın. İstediğiniz karakteri yorumlarda lütfen yazın arkadaşlar. Çünkü gerçekten kötü oluyor yazmazsanız. Kendim böyle karakter yaparken sıkılıyorum. Sizin karakterinizi yapmak istiyorum. Çünkü kendim fazla karakter bulamıyorum zaten. Bence bu çok güzel oldu. Konuşurken buldum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Gerçekten burada kendim karakter bulması çok zor. O yüzden sizden istiyorum. Siz yorumlarda emojilerle ya da karakterinizi istediğiniz gibi yazın. Emoji karakteri de yazabilirsiniz. Bunu anlamamış olabilirsiniz. Bir videomda anlatacağım. Şu an anlatamam tabii. Çünkü şu an var. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar telefon çaldı. Özür dilerim. Etek takacağım. Kemer takacağım tabii ki arkadaşlar. Ama kemer çok yakıştı mı ki ya? Kemerler normalde kahverengi oluyor. Siyah falan oluyor. Ama ben kahverengi böyle. Pembe giyenler oluyordu. Arkadaşlar ben şu an böyle basketbolcu gibi yaptım. O yüzden takmayacağım. Arkadaşlar bu nedir? Lütfen Allah şunu. Bunun yerine başka bir şey takabilirim belki. Bu nasıl? Ay çok güçlü oldu. Bunu diyecektim yanlış ona bastım ya. O zaten çok nazik bir şeydi. Arkadaşlar spor yaparken ne takabilir ki? Ya bilmiyorum. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu kötü. Bence arkadaşlar hiçbirini yapmayın. Ama kanat istemiyoruz. Evet, kuyruk da istemiyoruz.
Eline top verelim. Basketbol yaptım arkadaşlar yani. Siz umarım beğenirsiniz. Şöyle bakıyorum, top bulamadım. Siz eğer top gördünüz arkadaşlar ben de olur. Başka top bulamadım çünkü. Siz buldunuz mu? Eğer top görüyorsanız lütfen yorumlarda yazın çünkü ben top bulamadım. Heh, buldum. Yine buldum arkadaşlar. Başka top olarak var. Başka başka top bulamadım. Aynı renk olmasın bence arkadaşlar. Koyu olsun. Ne düşünüyorsunuz bu renk arkadaşlar? Bu ev yaptım. Bence güzel oldu. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şapka olarak bir şey taksam mı ki? Ben bunu takayım. Aa, bu çok şirin oldu ya. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Bu da çok kötü oldu. Bence şapka olur. Ne dersin? Şöyle bir şapka olur. Bunun rengi ne olsun ne olsun. Böyle olsun. Kıyafetini olsun istiyorum arkadaşlar. Wow. Evet. Ne yapalım bence arkadaşlar. Annemi birileri arayıp duruyor. Demin de beni aramıyor. Zaten neyse bir dakika arkadaşlar. Çok ses geliyor. Gerçekten burada çok ses geliyor.
Onu da attım makineye, tebiriydi. Baba kayınbabamın köyünde resmen kına gel.
Arkadaşlar elf yaptım.
Allah seni babanı ne?
Arkaya sür. Ondan sonra git. Hayvanlar da içeride öldü.
Evet arkadaşlar yaptım, yanlışlıkla videoyu durdurdum zannettim de açılmış video. Bir sürü ses geldi, özür dilerim. Gerçekten <clears throat> çok özür dilerim. Evet. Ya ağız konusunda pek emin değilim o aslında ama. Sizi bilmem ama ben gerçekten pek emin değilim. Bir gözü kırpık. İki. Arkadaş istemiyorum. Göz kırpmasını bir kere kırpsın yeterli bence arkadaşlar. Sonra hareketini falan seçip videoyu bitireceğim. Roblox kasıyor. Bir dakika. Arkadaşlar hareketini seçmekte biraz uğraştım. Buralara kadar geldim görüyorsunuz. Şöyle basketbol atıyormuş gibi gözüksün. Evet arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? İsmini siz karar vereceksiniz. Evet şu an ismi boş. Nama yazıyor gördüğünüz gibi. Bunun ismini siz karar verirsiniz yorumlarda. Bay bay arkadaşlar. Video çok uzun oldu fark ediyorsunuz. 12 dakika. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben namaza gidiyorum.